Fatih Medreseleri bin dokuz yüz seksen altıdan beri hizmetinizde.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Değerli hocalarımız, kıymetli misafirlerimiz, hepiniz Fatih Medreselerinin düzenlemiş olduğu ve yine bir ilk olan Türkiye Peygamberine Sahip Çıkıyor programına uzak yakın demeden katıldığınızdan dolayı Mevla Teala cümlenizden razı olsun. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sizleri selamların en güzeli olan Allah'ın selamı ile selamlıyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. Ben de sizlere alemlere rahmet olarak gönderilmiş iki cihan serveri, kainatın efendisi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin anne babasını ve dünyaya teşriflerini kısaca anlatmaya çalışacağım. Mevlam cümlemize anlatılanlardan istifade etmeyi nasip etsin inşallah. Dünyayı zulmetlerin kapladığı, kölelerin inim inim inleyip zalimlerin hükümdar olduğu, kız çocuklarının diri diri toprağa gömülüp kadınların hiçbir hakkı olmayıp parayla alınıp satıldığı, insanların elleriyle yaptıkları putlara ilahtır diye taptıkları bir zamanı gösteriyordu takvimler. Taşlanmış toprağı kazma kürekle yenip suya varmak için uğraşmaktan mecalinin tükendiği bir anda Abdülmuttalip ellerini açıp Yüce Allah'a yalvarmıştı. Ya Rab, bana on erkek çocuğu daha verir de onlarla birlikte kuyuyu kazabilirsem oğlumun birini sana kurban edeceğim dedi. Büyük baba Abdülmuttalip'ten büyük anne Fatıma'ya geçen emanet ondan da Abdullah'ın alnına gidecek bir zamanda orada parlayacaktı. İncil'e tabi olanlar Fatıma'nın Abdullah'a hamile olmasından beri pür dikkat doğum haberini bekliyorlardı. İşte şimdi mesafeden mesafeye uçuşan bu haberdi. Son peygamberin babası dünyaya geldi. İsmail Aleyhisselam'a tabi bir mümin olan Abdülmuttalib'in duası kabul olmuş, lakin aradan geçen uzun seneler sebebiyle söz unutulmuştu. Fakat duyan, gören, bilen ve unutmak gibi her çeşit kusur ve eksiklikten uzak olan Allahu Teala kulunun vaadini Olmamıştı. Abdülmuttalip bir gece rüyasında bir adam gördü. Adam emreden bir eda ile "Ey Abdülmuttalip, kurban sözüne sadakat göster" dedi. Abdülmuttalip'in verdiği söz aklına geldi. Bir oğul kurban etmesi gerekiyordu ama hangisi? Oğullarına her birinin ismini bir ok üzerine yazıp getirmelerini söyledi. Az sonra yazılı oklar gelmişti. Abdülmuttalip ve oğulları adete göre kura çektirmek için okları gece gündüz Kabe'yi bekleyen Kabe muhafızına götürdüler. Yapılan çekilişte kurbanlık isim belli oldu. Abdullah, Abdullah. Yani Abdülmuttalip'in en çok sevdiği, bütün o çevrenin gözünün üstünde olduğu oğul. Alnında ahir zaman peygamberine ait nurun ülker yıldızı gibi parladığı oğul. Allah öyle takdir etmiş, kura bu yüksek yaratılışı evladı isabet etmişti. Girilen yoldan dönüş olmazdı. Abdullah kurban edilecekti. Abdullah Abdülmuttalib'e, Abdülmuttalip ilahi emre. Her ikisi insana kendinden daha yakın, öz anne babasından daha merhametli, yüceler yücesi Allah'a teslim olmuştu. Sır da burada olmalıydı. Zor bir anında Rabbine iltica etmiş, ondan yardım istemiş, karşılığında bir söz vermişti. Abdülmuttalip şimdi ölçüyü aşan vaadinden dolayı imtihana çağrılıyor ve böylece insanların ölçü içinde kalmaları, hangi şartlarda olursa olsun ölçüyü aşmamaları ihtar ediliyordu ya Abdullah. İnsan, cin, melek ve bütün mahlukların yaşamış, yaşayacak ve yaşayan her canlının en üstününe baba olacak bir insanın, hem de genç yaşta imtihanların en zoru ile canını feda etme kahramanlığı ile tecrübe edilmesi onun mevki buydu ve teslimiyetiyle bu kahramanlığı ispat ediyordu. İşte babası Abdülmuttalip bir elinde pırıl pırıl parlayan keskin bir bıçak, bir elinde oğlunun bileği. İki yanda Abdullah'ın anne ve kardeşleri kurban kesme yerine gidiyorlardı. Kureyş kabilesi Abdullah'ı babası kurban ediyor haberiyle çalkalanıyor. Herkes iliklerine kadar donmuş ve şaşkın. Şaşkınlığı ilk yenip kurban yerine yetişen Abdullah'ın annesinin akrabaları, Beni Mahzumoğulları ve onu takiben Kureyş büyükleri Abdülmuttalib'e muhalefet duyuyordu. Eğer böyle bir kurban kesilirse çok kötü bir geleneğe yol açılır. Herkes olur almaz yere çocuğunu Boğazına bıçağı dayar. İffeti ve güzelliğinden başka konuşması bile kardeş ve akranlarından daha düzgün olan bu çocuğa yazık olur şeklinde izahlarla Abdülmuttalib'i ikna etmeye çalışıyorlardı. Uzun tartışmalardan sonra meseleyi Hicaz'da oturan tanınmış kahin Şuca'ya götürmeye ve onun diyeceğine uymaya karar verdiler. Bunun üzerine Abdülmuttalip ve yanına katılan birkaç kişi Hicaz'a giderek tanınmış kahini buldular. Kahin, sizde bir insan diyeti kaç devedir diye sordu. On devedir dediler. Öyleyse Abdullah'ın bedeli olarak deve kurban edeceksiniz dedi. Bunun için de Abdullah'ı bir tarafa, on deveyi bir tarafa koyarak kurra çekin. Kurra develere çıkarsa bunları kesersiniz. Abdullah'a çıkarsa bir on deve daha ilave ederek kurra çekmeyi yenileyin. Yine Abdullah'a çıkarsa bir on deve daha ilave edin. Böylece kura develere isabet edene kadar onarlı ilaveler yaparsınız dedi. Meraklıların önünde bir tarafta gözlerinin bakmaya kıyamadığı Abdullah, bir tarafta dünyaya meteliksiz vermez tavırlar ile sakin sakin göğüs getiren develer olduğu halde kurra çekilmeye başlandı. Ne var ki her defasında kurra Abdullah'a gösteriyor ve on deve ilavesiyle çekim tekrarlanıyordu. Tam, tam onuncu defa, onuncu çekilişte kurra sayıları yüze varan develere isabet etti. Herkes sevinç, taşkınlık. Fakat Abdülmuttalip ağırbaşlı ve temkinli. Kurrayı üç defa daha yeniledi. Evet, bunlarda da kurra develere çıktı. Gönlü rahatladı. Sırtından koca dağlar kalktı. Rabbine şükretti. Yüz deve birbiri ardı sıra kurban edildi. Abdullah on altı yaşına girdiğinde yüzünün güzelliği öyle artmıştı ki görenlere Yusuf Aleyhisselam'ı hatırlatıyordu. Alnındaki nur sanki bir güneş olmuştu. Abdullah'ın akrabası olan Veheb bin Menaf'ın zihninde bir fikir doğmaya başladı. Kızını bu gence mi verseydi? Kızına denk bir insan Abdullah'tan başka kim olabilirdi ki? Tereddütsüz hiç kimse. Amine'nin annesi de Vehb'in görüşündeydi. Abdullah bir tane ve Abdullah başkaydı. Kız tarafı vakit geçirmeden tekliflerini Abdülmuttalib'e götürdüler. Abdülmuttalip Amine'nin kusursuz güzelliğini, yüksek ahlak ve iffetini başta kendi hanımı olmak üzere birçok kimseden işitmişti. Devrinin bakımından en üstün kızıydı. Hanımıyla görüşüp oğluyla konuştuktan sonra Amine'yi Abdullah almaya karar verdi. Nikah Ebu Talib'in evinde yapıldı. İki genç evlendiler. Peygamberimize ait nur artık Amine altındaydı. Geçim sıkıntısı son haddinde. Araplar yiyecek bulamıyor. Kıtlık arttıkça artmakta. İşte tam o sırada herkesin açlıktan bir bir ölüp gideceği düşünülürken bir mucize oldu. Bir bolluk, bir zenginlik. Kumlardan nimet fışkırdı.
Gibi kıtlığı bolluğa çeviren bu mucizeye sebep Muhammedi Nur'un anneye geçmesi. Muhammedi Nur'un anneler annesine geçmesiyle de Kavruköy'de muazzam değişiklik ve bereket. Ticaret canlanmıştı, piyasa hareketli. Abdullah da bir Kureyş kervanı ile Taşra'ya alışverişe gidiyor. Ama Abdullah on sekiz yaşındaki o güzelim genç bunun son yolculuğu olduğunu, geri dönerek hanımı ile doğacak çocuğunu göremeyeceğini nereden bilebilirdi ki? Alınan alındı, satılan satıldı ve kervan dönüşe geçti. Medine'ye gelmişlerdi ki o genç ve dinç Abdullah birdenbire hastalandı. Kısa bir rahatsızlık ve dayılarının evinde bu dünyaya veda etti. Melekler hayretle, Ya Rabbi Resulün yetim kaldı. Yüce Allah şöyle cevap verdi. Onun koruyucusu ve yardımcısı benim. Acı haber Mekke'ye tez ulaştı. Amine ile baba Abdülmuttalip ve kardeşlerde üzüntü derin ve büyük. Kederli Amine hamileliğinin altıncı ayında bir rüya görüyor. Rüya değil, bir hal, bir hakikat, bir adam mübarek anneye nasihat vermekte. Ya Amine, tereddütsüz inan ki sen insanların en hayırlısına hamilesin. Doğduğunda ismini Muhammed koy. Nihayet vakit tamam. Ayı ve günüyle eksiksiz ve kusursuz an. Allah'ın sevgilisinin doğumu ile dünyayı şereflendirdiği mübarek ve muhteşem an. Hazreti Amine'de hamilelik ve doğumdan dolayı ne bir ağrı ne bir sızı var. Meşhur Abdümenaf kızları gibi hurma misali, uzun boylu, narin yapılı, güneş yüzlü huriler odayı doldurmuş. Genç anne ve biricik bebeğe hizmet veriyor. Mübarek Peygamberimiz doğar doğmaz başı secdede La ilahe illallah inni Resulullah. Allah'tan başka ilah yoktur ve ben onun Resulüyüm. Alnı secdede ve şehadet parmağı havada ve dudaklarında bir cümle: ümmeti, ümmeti, ümmeti. Bebek melekler tarafından sünnet edilmiş, göbeği kesilmiş ve tertemiz. Bu esnada göklerden yere perde gibi uzun bir kumaş sarkıyor ve bir ses: onu insanlardan gizleyin. Annenin etrafında melekler, anne terliyor fakat cildinden ter değil miskten rahiyalar yükselmekte ve bir sürü kuş, zümrüt gagalı, yakut kanatlı bu kuşlar bir yere konmadan havada Duruyor ve gümüş iblikler taşıyorlar. Amine'nin gözünden perde kaldırılmış, bir uçtan bir uça kainat nurla dolu. Ta Kisra köşkleri görünüyor ve üç bayrak, biri doğuda, biri batıda, biri Kabe'nin üzerinde. Annelerin en azizi görüyor bunları ve sonra nurdan beyaz bir bulut bebeği alıp yüzden gözden kayboluyor. Bulut giderken bir ses, onu doğudan batıya kadar gezdirin, peygamberlerin doğduğu yerlere götürün ki bereket hasıl olsun ve, ve dualarını alsın. Atası İbrahim Aleyhisselam arz etmeyi unutmayın. Ayrıca denizlerde de dolaştırın. Bütün alem ismi ve cismiyle kendisini tanısın. Bir zaman sonra Peygamber Efendimiz'i kundakka getirdiler ve elinde üç anahtar var. Peygamberlik, zafer, şeref sembolü üç anahtar. Cennetin hazinedarı olan Rıdvan ismindeki melek daha sonra Efendimiz'e, ya Muhammed, bütün peygamberlerin ilmi sana verildi. Şecaat meşalesi senin üzerinde yükseldi. Zaferin anahtarı eline tutuşturuldu. Senin heybet ve azametin göklerden duyuldu. Sana müjdeler olsun. Müjdeler olsun ki Yüce Allah bütün iyi huyları ve güzel ahlakları sana verdi dedi ve başına güzel koku sürdü. Saçlarını taradı, gözlerini sürmeledi ve bebekle birlikte gözden kayboldu. Melek bütün yeryüzünü ona arz ettim. Adem Aleyhisselam'a götürdüğümde insanların babası bebeği bağrına basarak sana müjdeler olsun. Sen senden önce ve senden sonra yaratılmışların efendisisin diyerek olanları anlattı ve bir an kaybolduktan sonra tekrar görünüp bebekle konuştu. Ey dünya ve ahiretin en makbulü, yolların en güzeli senin yolun, ümmetin, ümmetin kıyamet günü seninle haşrolacaktır müjdesini verdi ve uzaklaşıp gitti. İnsanlık semasının ayları, güneşleri sayılan Hazreti Adem, Hazreti Nuh, Hazreti İbrahim, Hazreti Lut, Hazreti Musa, Hazreti İsa gibi yüce peygamberler tarafından müjdelendin. Sonra da on sekiz bin alemin eşsiz rehberi, insanlığın iftihar tablosu, zaman ve mekanın efendisi olarak yürüyüp geldin. Beni dinleme nezaketinde bulunduğunuzdan dolayı Mevla Teala cümlenizden razı olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü.
F M haber nokta com.